Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Roblox Brookhaven RP'deyiz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz evde kalacağız arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım ama başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Bunun için hemen boyumu küçültüyorum arkadaşlar. Zaman kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar almamız gereken şeyler benim aldıklarım yani. Bir çuval, sonra bir bomba, bir yatak, bir merdiven, bir de şu kutudaki eşyalar var ya arkadaşlar, onlar. Bu evde kalacağız. Eğer bu ev silinirse diğer evde kalacağız. Bu evin aynısından bir tane daha var. Nasıl gireceğiz? Evde birisi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Türk mü yabancı mı hiçbir fikrim yok. Şuradan gireceğim. İnşallah düşmez. Şuradan girebilirim arkadaşlar. Evet. Benim taktiğim şöyle. Ha bu arada arkadaşlar benim aldığım eşyalar bunlar. Yani siz isterseniz başka eşyalar da alabilirsiniz. Evet, ben bu yatak konusunda hiç iyi değildim. Girmeyi başardım. Çok sessiz gideceğiz arkadaşlar. Oradalar. Arkadaşlar evet. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar 3 deyince ben koşacağım. 3, 2, 1. Hızı açtım arkadaşlar. Hızlı gidiyorum. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Ay. Arkadaşlar kaçtım. Kaçtım arkadaşlar. Beni banlayacaktı. Eğer banlasaydı video biterdi arkadaşlar. O yüzden kaçmak zorunda kaldım. Ay, bana bakıyor. Arkadaşlar demek ki orası tehlikeliymiş. Ben diğer taraftan gireceğim. Ama benim üst kata çıkmam gerekiyor. Girdi orada. Ay, ay, ay. Evet arkadaşlar. Şu anda girmek için yer arıyorum. Banlarlar diye çok korkuyorum arkadaşlar. Garajdan gireceğim. Ya çok iyi değilim diyecektim de koymuşum. Hep böyle oluyor. Tamam, giriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Sizler için yapıyorum arkadaşlar.
Gerçi böyle saklansam yine görecek ama. Neredeler? Kilitli. Bir saniye arkadaşlar. Girmeye çalışıyorum. Orada. Ben neden buradan girdim ya? Kaçmam gerekiyor. Arkadaşlar bir de benim şöyle bir taktiğim var. Yani taktik demeyeyim de. Her yerde oluyor. Şöyle dürbünümle bakacağım arkadaşlar. Ya bir saniye. Bendeki avatardaki eşya gözüküyor. Arkadaşlar orada. Ya ben bu ateşi neden taktım? Arkadaşlar bir saniye videoyu durdurup geleceğim. Diğer eve geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önceki kişinin evi silmişti ama yeni ev kurdu arkadaşlar. Bu ev daha iyi. Ama arkadaşlar az önceki hatayı yapmayacağım ve bu avatardaki eşyayı çıkaracağım arkadaşlar. Evet, o helikopter geliyor. Arkadaşlar şuradan gireceğim. Evet. Hemen koyalım. Bu sefer inşallah fark etmezler. Bu arada arkadaşlar videonun konusu birinin evinde kalmak değil. Yani birinin evinde kalmak ama trollemek. Ay. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Az önceki evleri yine sildiler arkadaşlar. O yüzden bu görmüş olduğunuz evde kalacağım. Bu evi hiç sevmiyorum ama arkadaşlar mecburum sizler için. Hemen yapacağım da. Ya, yatak koyma konusunda hiç iyi değilim. Aa, oldu. Yine oldu. Evde kimse yoksa biterim ben.
Aa bir dakika arkadaşlar. Şu karşıdaki bina arkadaşlar, az önceki bina silmişlerdi. Ben gideceğim ama arkadaşlar yine. Hemen videoyu durduruyorum. Orada başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bu evdeyiz. Videoyu başlattım. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu evde kalacağım. Ama bu sefer başka yerden gideceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, yani bazı kişiler, yani tam olarak bilmiyorum ama yani bazı kişiler kendi evini kurup orada kalma videosu çekebiliyor ama bu benim evim değil arkadaşlar. Bu başkasının evi. Buradan gireceğim. Yok ya, bir dakika. Tamam. Buradan gireceğim arkadaşlar. Yatağımı koyuyorum. Tamam. Bu sefer de güzel koydum. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar beni gördü mü sizce? Arkadaşlar ben hiçbir şey görmedim. Yani gördüm de beni gördüm, onu görmedim arkadaşlar. Siz yorumlara yazarsınız fark ettiyseniz. Bir saniye arkadaşlar. Birisi geldi. Bu zil sesi ne böyle? Arkadaşlar hemen gidiyorum. Bir an karakol evi sandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beni evden banladılar arkadaşlar. Ben de videoyu durdurdum o sırada. Rastgele birine istek atıp çıkıp yeniden girdim arkadaşlar. Banım silindi. Aynı evden devam ediyoruz. Camları kapatmış ama inşallah biri yoktur. Girmeye çalışacağım. İşte böyle yerlerde hiç iyi değilim arkadaşlar. İnşallah koyarım. Hadi ya. Evet.
Arkadaşlar ses yapmamak için tekerlek sandalyeye bindim arkadaşlar. Rastgele bir odaya girdim ama bakacağım burada kasa var mı? Arkadaşlar biri geliyor. Biri geliyor sandım arkadaşlar ya. Ayak sesiymiş. Buradan atlayamam sizin için. Ay orayı şey sandım. Buraya bakacağım arkadaşlar. Çünkü birazcık aksiyon olsun. Yani kimse yok. Bomboş gibi bir ev yani. O yüzden ay, buraya şey yapmayın. Kasayı arıyorum arkadaşlar. <clears throat> Muhtemelen kasa gizli de. İnşallah bulacağım. Ayak seslerini duyuyorum ama kendisi yok yani adamın. Burası mutfak. Oda yok mu ya? Varmış. Kasa nerede? Arkadaşlar bilenler yorumlara yazsın, ben kasayı bulamıyorum. Şöminede bazen gizli yerler oluyor. Aa varmış. Arkadaşlar bu arada bilmiyorum gerçekten. Denk geldi. Nerede olabilir? Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Bu eve ilk defa geliyorum. Yani ilk defa derken önceki banlandıklarımı saymıyorum arkadaşlar. Evi ilk defa geziyorum. Burada gizli bir yer olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar banlama sesi geliyor ama kimse yok. Arkadaşlar adam peşimden geliyor. Benim gittiğimi görsün de.
Arkadaşlar ya. Ben ne yapacağım? Yorumları yazın arkadaşlar. Acaba havuzda gizli bir bölüm var mıdır? Arkadaşlar bir şey gördüm sanki. Yok. Çok sıkıldım. Birazcık aksiyon yaratalım değil mi? Arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni ev kurdular arkadaşlar. Buradan gireceğim. Bu sefer uğraşmayacağım. Böyle yerlerde hiç iyi değilim işte. Arkadaşlar kasayı patlatacağım. Bakalım neler olacak. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Kasa ben görmüştüm ev kurulurken. Çünkü biraz aksiyon olsun değil mi arkadaşlar? Sakin sakin uğraşmaktan iyidir. Burada lavabo var. Gördüğüme eminim. Aa. Sauna arkadaşlar. Sauna varmış. Buraya bakacağım. Of. Sinir oluyorum böyle yerlere ya. Kocaman ev. Bulamıyorum hiç. Burada olması gerekiyordu. Burada ne var? Muhtemelen garaj arkadaşlar. Ama yani yukarı kat da var. Buraya bakmıştım.
Devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ama arkadaşlar kasayı bulamadım. Yani büyük ihtimal gizli bir yerde arkadaşlar. Sinir oldum ya. Bu videoyu sizler için çekiyorum arkadaşlar ama kasayı bulamıyorum. Aa, aklımda bir yer var arkadaşlar, bir saniye. Yok. Buraya da girilmiyor. Evi villa gibi yapmışlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kasayı aramaya devam edeceğim sizler için. Bir dakika, kapıyı açmışlar. Arkadaşlar inşallah beni görmemişlerdir. Neyse arkadaşlar. Ama böyle olmaz ki ya. Kasayı patlatacaktım ben. Ben gördüğüme eminim arkadaşlar. Ben galiba başka bir şey gördüm de neyse. Burada da yok. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu video için emeğim var ama sizlerin de emeği var. Yine de bulamadım arkadaşlar ya. Ben bununla ilgili bir araştırma yapacağım arkadaşlar. Evet. Ama yine de bulsam daha güzel olurdu. Arıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda amacım şuydu arkadaşlar. Birinin evinde kalıp trollemek. Ama yani kasayı bulamadım. Çok özür dilerim. Çok üzgünüm. Videoda emeğiniz var. Yani benim de emeğim var ama yani işte. Ben bununla ilgili araştırma yapacağım arkadaşlar. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.